Bir zaman havaalanında kayboldu ve onu Japon karaoke'sinde bulduk. Bir kez bir televizyon programında tavuk rolünde bulmuştu.
Vay canına, geleceği resmedebileceğini biliyordum ama rol yapabildiğini bilmiyordum.
Ah, bu daha çok müzikal bir roldü. Ah, nerede acaba?
Endişelenme dostum. Sana anneni bulacağız.
Nasıl?
Hiçbir fikrim yok. Pekala, Barbara mı Barnara gün içinde neler yapar?
Dostum, onun adı Banana Barbara.
Ben de öyle dedim. Barnaba bra bra.
Barbara.
Bra bra bra.
Barbara.
Ecele.
B A R A B A B A N R çift A R A B A.
Ha, Barbara, anladım.
Evet, annen genellikle neler yapar?
Alışveriş.
Ne kadar?
Neyi sordun?
Kafandaki o saçma şapka şu anda 1 milyon dolar.
Ne?
Zaman işliyor Larry, tik tak.
Yardım işleri. Dedikodu.
Aa, ne tatlı bir bebek.
Dedik ki aslında bebek yaşlı bir maymunun diz kapağı kemiğine benziyormuş.
Annenin belki de bir tür zihinsel rahatsızlık yaşama ihtimali olabilir mi acaba? Ne dersin buna?
Rahatsızlık diyebilir miyiz bilmiyorum. Bundan zevk alıyor. Ama evet, annem deli doludur. Her zaman böyle değildi gerçi. Aslında birkaç yıl öncesinde başladı.
Barbara, kahve. Çok sıcak.
Ha, üzgünüm.
Çok soğuk. Çok mükemmel. Barbara, aklıma bir şarkı takıldı. Hangi şarkı?
Peki şarkıyı mırıldanacak mısınız yoksa?
Aman tanrım Barbara, ben müzik kutusu muyum? Kendim bulsana.
Hemen buluyorum bayım.
Barbara, saat 4'ümü sabah 10'la değiştir.
Ama saat zaten akşam üzeri 3 efendim.
Bir yolunu bul Barbara.
Tabii zamanda yolculuğu icat et.
Barbara, güneş ekranımı parlatıyor.
Perdeyi kapatayım.
Hayır, perdeden nefret ederim. Güneşi oynat.
Kış kış.
Barbara, acele et ve zeberceleri devirlet.
Neden bahsettiğinizi anlamıyorum bayım.
Benim yöneticiliğimi sorgulama, maaşından bir yüzlük keserim.
Bayım, ben stajyerim.
Öyleyse sen bana $100 verirsin. Barbara! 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 Barbara!
Doktor buna beyin yanması dedi. İş yerinde fazla stres yaşayanlar da olurmuş ama bence onunki çok ciddi bir durumdu.
Barbara!
Resim yapmak istiyorum.
Aa, demek bu yüzden kurdele takıyor.
Evet, beyninden kalanları bir arada tutuyor.
Ah, neyse, bir muzu nasıl yakalarsın?
Ha, muzların eşleşme çağrısını yaparsın.
Hayır dostum, sen bir muz gibi düşünmelisin.
Hayır, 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 hayır. Gelecek. Geleceği resmetmeni istiyorum. Sonra ne olacak? Bu bir son olamaz. Gücüne ihtiyacım var. <laughs> Şimdi hadi Barbara, bir kez daha sihrini yap. Geleceği resmet. İşte böyle.
Hayır, çizgilere son ver. Sana son bir şans daha vereceğim. Bana bildiğin her şeyi anlatacaksın.
Tamam. Miden 2 haftada bir yeni bir mukoza katmanı üretecek, yoksa kendi kendini eritir. Bir ispermeçetin diş boşluğu bir atı kapsayacak büyüklüktedir.
Hayır, hayır.
Hipopotam sütü pembe renktedir.
Sen neden bunu alacaksın ve sonra da ne olacağını çizeceksin? Yoksa o güzel yüzün o kadar güzel kalmayacak. Bekle, bu sözlerin beklediğimden de klişe oldu. Resim yap! Ah! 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 Merhaba Barbara. Başlasan iyi olur. Yoksa... Ah! Oh, affedersin. Sadece tek gözüm olduğu için derinlik algım gerçekten berbat. Ve... İşine geri dön!
Durun, bakın. Parmağım.
Oo.
Ah, ah.
Şu konuşma balonuna bakın. Ben buradayım. Banana Joe.
Tabii ya. Barbara bu duvarın arkasında olmalı.
<laughs>